Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Arkadaşlar yeni skin yaptım. Bu skin kalmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Ama diyelim. Onu boş verin. Başka skin istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben kesinlikle başka bir skin yaparım arkadaşlar. Böyle böyle bir skin yaptım arkadaşlar. Arkası böyle. Bunu nereden yaptım diyorsanız bunu başka bir videoyu göstereceğim arkadaşlar. İşte, o yüzden. Şimdi oyun başlasın hadi. Arkadaşlar ses biraz kısıldı herhalde, bilmiyorum. Ses, oyunun sesi çıkmalıydı. Hoba, huba, pro man, I am pro, I am pro parkur, M R F K. Oğlan hiçbir şey anlamadık. Anan kaç. Kaç. Hayır, sonra şey bakarım. Yine kaçmam lazım. Fifth. on bir saniye ne var? Ama kaç. Oba, hop, oba, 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 oba. Hadi Pro Parkur T R. Pro Parkur Memo Baba. Pro Parkur Memo Baba. İşte bu Memo Baba. Yani Memo Baba. Anladınız siz beyler. Şş, Orango. Oğlum aman kime lan? Oğlum, ya oğlum aman kime? Yürü git. Siktir git. Amına koyayım seni. Çok şekerim. Ben çok şekerim. Merhaba mutluluk. Sen de kimsin? Ya aklıma eskiden dinlediğim bir şarkı geldi de. Hı? Satayım. Aman satayım ya. Merhaba mutluluk. Sen de kimsin? Ben öldüm yarimde mutluluk nerede amına sok. Amına sok. Ha kral. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar ee, şey ben yani akşamdan itibaren yokum arkadaşlar. Tatile gidiyorum. O yüzden video gelmeyecek. Video depoluyorum o yüzden. Ben video depoluyorum arkadaşlar. O yüzden fazla video gelmiyor. Ha sokacağım bir de bununla mı uğraşacağım ya?
Orada onları takmayın. O iki tane chest gördüm. Abi buradan suya atlama etkinliği yapayım mı? Suya atlama etkinliği böyle bir. Yarana atlama etkinliği desek daha doğru olur. Adam gelsek bir vurdum desek oha ya kaçmışım diyecek. Bu ağacı nasıl çıkarım abi? İlk bir canımı doldurayım da sonra çıkarım. Üf üf. Üf güzel itemler çıktı. Adam yok herhalde. Etrafı kontrol edeyim de sonra adam gelip ana, anamızı bellemesin. Zaten pantolon yok, bandolon yok, bandolon, bandolon, bandolon. Hmm, merhaba mutluluk, sen de kimsin? Ben öldüm yarın, mutluluk nerede amına koyayım? Açtım. Şunu, şunu al. Şunu kaç. Merhaba mutluluk, sen de kimsin? Ben öldüm yarım, anam nefes. Aa, aa kazandığımız bölümdeki yer. Ama buradaki çizler ne alırım abi? Burada çizler ne alınır? Hadi satayım. O adamı kesersem süper olur beyler. Gel lan buraya. Amına soktum çocuğu. Amına soktum çocuğu. Lan sen kimsin lan bana vuran? Amına soktum çocuğu. Lan ben amına soktum. Çocuk sikerim ben anı. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Öldüreyim mi adamı, tek koysam ölecek de. I need food. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, ben diğer chest'e gidiyorum. Bir yemek bulacağım. Geleceğim senin ananı belleyeceğim çocuk. Adamın yemeği varsa adam yemek yer ama. Ben öldüm. Oğlum sikerim ben ananı. Yürü git. Yürü git sokak. Bu ne lan? Nikita taybısı var. Nation, Ben Türk'üm. Ben Türk'üm. Ege baba, Ege baba, anadan bir araba, herkese var bir arabası, bir ikisi. <laughs> My fucking better body.
Ben sokarım. Arkadaki evde üç tane çift var, ben orayı. O beş yaptı. Hadi gidelim ya, başla. Başla sokarım. Başla sokarım. Ya sokarım başla. Ben sonunda başlıyorum siz satayım. Arkadaşlar kuzenimin de kanalı var. Abi niye geliyorsunuz? Ece, uh Ece'ymiş. Bunlar çıktı ya. Rak çıktı. Baş çıktı. Baş çıktı abi. Baş çıktı. Rıza'yı adamlar. Apo bittin lan sen. Bittin lan sen. Apo amına sokayım. Amına soktum. Amına soktum. Kaç. Donun lan. Donun lan. Ameli, ameli öldü. O şimdi değil. Nasıl öldürsün? Öldürün lan. Öldür. Uç öldürdü. Abi ben alacağım itemlerini. Sonra adam aldı anasını satayım. Kaskı geldi. Zırhı geldi. Boğulacağım, boğulacağım, boğulacağım. Ananı satayım, ananı satayım. Ananı satayım, ananı satayım. Ananı satayım, ananı satayım. Bunlar neredesiniz lan? Abi kaç. Kaç gelme. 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 Allah öleceğim, öleceğim. Allah öldüm. Köşeye sıkıştırmayın abi. Abi. Kaç adam var. <gasps> Bittin lan sen, zırhı hiçbir şey yok adamın. Lan kılıç çıkarsa vallahi söverim ama. Adam kılıç çıkarsa söverim. Adam kılıç çıkar. Sikerim ya. Ben gidiyorum. Ya sikerim ben. Ya başlarım ya. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. Bekleyin lan. Bekleyin lan. Hepsini. Hepsini öldüreceğim.
Ne ne biçim kafe. Sokacağım ya. Sokacağım yapacağınız iş. Sokacağım yapacağınız iş. Steve de giriyor anasını satayım. Korkusuzum ben bir de korkarım. Ananı satayım. Kaç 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 kaç. Baron mu? Of kaç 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 kaç. Adamın kılıcı var. Ay. Aa! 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 Steve vuruyor. Aa! Golden Flasher. I love you, motherfucker. I am in fucking dead, man. I am in fucking dead, man. I am fucking dead. I am fucking dead. I am fucking dead, man. I am fucking dead. Fucking dead. Sokarım bir arada. Girme sokarım, iki saattir kovalıyor. Girme. Girme gelme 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 gelme. Fuck. Gelme. Gelme sokarım belanı. Ya videoda olduğumu direkt unuttum ya. Oğlum ben de lan. Sokacağım o adamın kılıcı olmasaydı. O adamın kılıcı çıkmasaydı onu öldürüp kaçıyordum ben. Kuzey un var. Kuzeyci un. altmış çekiyor mu? altmış çekiyor mu? altmış style çekiyor mu? altmış style var mı? Abi altmış style var mı? Abi. Na na na. Na na na. Geliyor bu gece gündüz. Geliyorum ya gündüz. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.